Merhaba arkadaşlar, ben Melih Hoca. Bugün sizle daha önce katı basıncı sorularını çözmüştük. Bu kez sıvı ve gaz basıncı sorularını çözeceğiz. Nereden çözeceğiz? 8. sınıf Fen Bilimleri Çalışma Kitabı'ndan çözeceğiz. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Bu bölümde bizi iki tane test karşılayacak. Sıvı basıncı ve gaz basıncı birinci testimizde 11 soru, ikinci testimizde 12 soru, toplamda 23 tane soruyu birlikte çözeceğiz. Hadi hazırsak başlayalım. Birinci sorumuz, bu kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının farklı olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisinin farklı olması ile açıklanabilir? K, L ve M kapları ile görselde verilen deney düzeni kurulmuştur. Deney sonunda ise kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının farklı olduğu anlaşılmıştır. Şimdi hemen bu kısma bakarsam hepsinde bulunan sıvının yüksekliği H bölü 2. Bütün hepsindeki yükseklikler aynı. Ama sıvıların bulunduğu yerde biri 2D, biri D, biri de 3D yoğunluğa sahip. O zaman bu cisimlerin sıvı basınçlarının farklı olmasındaki sebep ne? Yoğunluklarının farklı olması. A'da kapların bulunduğu yüksekliklerin farklı olmasından demiş, gitmiş. B'de kapların hacimlerinin bundan da değil, gitti. Kaplardaki sıvıların yoğunluklarının farklı olmasından kaynaklanır. Cevap Ceyhan olur. Kapların şekil, sıvı basıncı dediğimizde zaten bir yüksekliğe bir de yoğunluğa bakacaktım. Kabın şekline bağlı değildi. Bu nedenle cevabımız C olur. İkinci sorumuz. Buna göre mühendisler sıvı basıncının bağlı olduğu etkenlerden hangisini dikkate almıştır? Kurulacak bir hidroelektrik santrali için mühendisler fikirlerini aşağıdaki gibi belirtiyorlar. Barajdaki su seviyesinin çok yüksek olması gerekmektedir. Bu yüzden suyu tutan baraj duvarlarının alt kısmı daha kalın olmalı. Alt kısmı daha kalın olmalı. Çarklara gönderilen su duvarın en altına kadar indirilmelidir demiş. O zaman burada ben şunu biliyorum ki sıvı basıncı yükseklikle doğru orantılı, yani derinlikle doğru orantılıydı. O zaman derinliği arayacağım. Yer çekimi yer çekimine bağlı olduğu değil. A gitti. B'de sıvının cinsi, hepsinde aynı sıvı var. Gitti. Kapların şekilleri burada şekillerine bağlı değil. Gitti. Sıvı derinliği, evet burada yukarıların daha ince, altların daha kalın yapılmasındaki sebep sıvı derinliği arttıkça basınç artacak. Basıncın fazla olduğu yerde kalın duvar, basıncın az olduğu yerde ince duvar karşımıza çıkmış olacak. Şimdi buna göre kaç numaralı düzenekteki sıvı en uzun sürede boşalır diye sordu. Sürenin en uzun olmasını istiyorum. Sıvı o zaman ne olmasını beklerim? Basıncın en az olmasını beklerim. Basınç En azken sıvı geç sürede boşalır. 3'te öğretmen öğrencilerinden eşit hacimli kapları su veya tuzlu su ile tamamen doldurmalarını, kap tabanlarında özdeş delikler açarak kaplardaki suyu boşaltabilecekleri düzenekler tasarlamalarını istemiştir. Verilen yönerge doğrultusunda öğrencilerin tasarladığı düzenekler numaralanarak aşağıda verilmiştir. Şimdi şuraya baktığımızda ilk olarak yükseklikleri fazla olan kapları direkt elemem gerekiyor. Bu kaplarda zaten su var 1 ve 2'de ama yükseklik daha fazla, basınç daha fazla olacağı için ikinci düzeneği eledim. Burada dördüncü düzenek, burada tuzlu su 2H yüksekliğine sahip. 2H yüksekliği olduğu için eledim. Şimdi gelelim 1 ve 3 kaldı. 1 ve 3'e baktığımızda tuzlu suyun yoğunluğu daha fazla. Burada bana vermiş. O zaman basıncı daha fazladır. O zaman buradan 3'ü de eledim. Basıncın en az olduğu birinci kap olduğu için en uzun sürede 1'de boşalır. Cevabımız A seçeneği olur. Burada dördüncü sorumuz. Bu durumun sebebi yargılarından hangileri ile açıklanabilir? Antrenmanlarını 2 metrelik havuzda dipten yüzerek yapan bir yüzücü yarışmalara hazırlanmaktadır. Hocasına aynı antrenmanı denizde yaptığında kulaklarının daha fazla baskılandığını söylemiştir. Denizin bulunduğu yerde demek ki bulunduğu nokta 2 metreden daha aşağıda olması gerekir. Havuzda alanının daha küçük olması alanla alakalı bir durum değil. Bu nedenle 1 gitti. 1'i eledim. 1 ile alakalı bir durum söz konusu değil. Deniz suyu yoğunluğunun daha fazla olması, su yoğunluğu fazlaysa basınç fazladır. Açıklarım. Havuz suyunun berrak olması, havuz suyunun berrak olmasıyla açıklayamam. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Kapların tabanında oluşan basınçların karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Aşağıda verilen kaplarda özdeş sıvılar bulunmaktadır dedi. Şimdi sıvılar aynı. Benim için o zaman aynıysa yüksekliklerine bakacağım. T'nin yüksekliği 3H, Z'nin yüksekliği 2H, Y'nin yüksekliği H. Yükseklikle doğru orantılıydı. O zaman T, Z ve Y olacak. T, Z, Y yani cevap Bursa seçeneği olacak. Altıncı sorumuz. Sıvı basıncının derinlik ve yoğunlukla ilişkisini incelemek için verilen deney düzeneklerinden hangisi seçilmelidir? Aşağıdaki belirtilen kaplara belirtilen seviyelere kadar T ve Y sıvıları konuluyor. O zaman sıvı basıncı derinlik ilişkisi. Derinlik ilişkisini gözlemlemek istiyorsam o zaman burada ne olacak? Aynı sıvıyı almam gerekecek. Yoğunluk ilişkisi bu kez de ne yapmam lazım? Aynı yükseklikte almam lazım.
Şimdi aynı yükseklikte olan zaten bir tane var. O zaman 1 ve 3. O zaman deney 2 için benim yapmam gereken 1 ve 3'ü seçmek olacak. Burada da aynı sıvı olacaktı. 1 ve 2'ye bakıyorum. 1 ve 2'de farklı sıvılar var. O yüzden alamam. 2 ve 3 kısmı şu 2 olacak. 2 ve 3'te burada evet farklı sıvılar var. Cevabımız D seçeneği olur. 7. sorumuz. Buna göre musluğun altına konan kap aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Sıvı basıncı konusunu anlatan öğretmen sabit hızla akan bir musluğun altına bir kap yerleştirmiştir. Kap su dolarken kabın tabanındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişimi grafikteki gibiymiş. O zaman sıvı basıncı aynı zamanda giderken artık azalarak gidiyor. O zaman kap bir noktadan sonra genişlemesi gerekecek. O zaman hemen şöyle bakarsak A olmaz. A'da zaten basınç artarak gider. Bu nedenle artış her defasında yükselerek gider. A'yı çizmek istersek o zaman A'da şöyle bir grafik çizmemiz gerekirdi. Bu nedenle A olamaz. B'ye baktığımızda B'de bu kez de tam tersi olur. Bu kez şöyle bir grafik çizmem gerekecek. Şöyle azalarak gidecekti. Bu kez B de olamaz. C'ye baktığımızda C'de burada kap daraldığı için, şurada daraldığı için basınç artışı daha fazla olur. Yani C'yi biz grafikte göstermek istersek C'yi şöyle çizmemiz gerekirdi. Şöyle çizdik. Daha hızlı şekilde artmasını beklerdik. Grafik bunu oluşturmamış. Bu da gitti. D'ye baktığımızda D'de başlangıçtaki basınç artışı fazlaymış. Çünkü ne eklediğimizde hızlı şekilde yükselecek. Sonra azalarak yükselmeye başlayacak. Cevap D seçeneği olur. 8. sorumuz. Kapların tabanına etki eden sıvı basınçlarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Aşağıda eşit hacim bölmeli kapta bulunan suyun tamamı K, L ve M kaplarına eşit olarak paylaştırılıyor. Hemen bakalım. 3, 6, 9, 12. 12 hepsine 4'er tane gelecek. O zaman hemen şu benim için en kolayı oldu. Şunu hemen 4 tane yerleştirdim. O zaman buradaki yüksekliğim 4H oldu. Buna da 4 tane yerleştirirsem buradaki yüksekliğim 2H oldu. Buna 4 tane yerleştirirsem şu 3 tanesi dolar. Şu da şöyle olur. Şuradan da bir miktar yükseliş olur. O zaman bu ne yapar? Birden biraz büyük, birden büyük, 2'den küçük olur. O zaman basınçlarını kıyaslamamızı istiyordu. O zaman L 4H en büyük olur. Sonra M 2H olan, sonra da 1 ve 2H arasında olan K olur. L, M, K. L, M, K D seçeneğinde var. Cevabımız Denizli olur.
9. sorumuz buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Aşağıdaki şekilde bölmelendirilmiş bir kap ve özdeş iki musluk verilmiştir. Kap içerisinde görseldeki gibi K ve L noktaları belirlenmiştir. Sadece ikinci musluk açıldığında kap 18 dakikada tamamen doldurulmaktadır. O zaman şurada hemen 3, 6, 9, 9 tane bölmemiz var. 9 bölme 18 dakikada doluyormuş. O zaman bir tane bölme ne yapar? 2 dakikada dolar. Bir bölmede de 9 tane küçük kare var. Bir bölmede de 9 küçük kareden oluşuyor. Küçük kareden oluşuyor. Şimdi birinci öncülde diyor ki ikinci musluk açık iken 10. dakikada K ve L noktalarındaki sıvı basınçları eşittir. O zaman şuraya bakarsam 1, 2, 3, 4, 5. Bu şu kısma kadar dolmuş olacak. Şurası ve şurası dolmuş olacak. Yükseklikler aynı kabul edeceğimiz için evet 1 doğru olacak. 1 olmayan D seçeneğini eledim. İkinci musluk açık iken 14. dakikada L noktasındaki sıvı basıncı K noktadaki sıvı basıncının 2 katıdır diyor. Şuraya kadar 10'du, 12. O zaman şu seviyeyi dolduracak, şu seviyeyi tamamlanacak ve buradaki aşamada 14 karşımıza çıkacak. Şuraya bakarsam 1, 2, 3, 3.2 kabul edeyim. 3 tam 10'da 2. O zaman L noktası da 6 tam 10'da 2 değerini gösterecek. 2 katından daha az. O yüzden 2 yanlış. 2 olan seçeneği eledim. 3'e baktığımızda birinci ve ikinci musluk aynı anda açılırsa ikinci dakika sonunda K noktasının basıncı L noktasının basıncına göre daha hızlı artar. K'daki hemen kısım daha hızlı dolacağı için seviye, su seviyesi şuraya tekabül eder. L noktasındaki sıvı basıncı şuraya tekabül eder. K'daki sıvı seviyesi daha yüksek olacağı için evet 3 de doğru. 3 olacak zaten seçeneklerde. 1 de olacaktı. Cevabımız bu nedenle 1 ve 3 yani C seçeneği olur arkadaşlar. 10. sorumuz yapılan deneye göre yargılarından hangileri doğrudur? Öğretmen bir su damacanasıyla görseldeki deneyi yapmıştır. Bu deneyde birinci durumda damacananın kapağını açıyor. İkinci durumda kağıt yakarak damacananın içine atıyor. Üçüncü durumda kağıt yanarken ağzını kapatıyor ve şeklinin bozulduğunu görüyor. Dördüncü durumda kapak açılıyor ve şişe eski haline dönüyor. Buna göre birinci durumda damacananın içindeki basınç açık hava basıncına eşit. Eşit olduğu için de herhangi bir şey yok. Basınçla ilgili unutmamanız gereken basınç çoktan aza doğru hareket eder. Eğer eşit ise hareket olmaz. Hareket Durur. Eşit olduğunda hareket durur. Bu rüzgarda da karşımıza çıkmıştı. Buradan hatırlayalım. O zaman 1 olacak. 1 olmayan D seçeneğini eledim. D'yi eledik. 2. İkinci durumda kağıt yanarken ısının etkisiyle hava molekülleri dışarıya çıkmıştır. Doğru. Isınan hava molekülleri birbirlerinden uzaklaşacak. Uzaklaşacağı için de dışarıya çıkmış. 2 de olacak. 2 olmayan C'yi eledim. 3'te üçüncü durumda damacananın büzülmesi açık hava basıncının fazla olmasından kaynaklanmaktadır. Burada değer olarak iç basınç azaldı. Bu azaldı. Açık hava basıncı nereden nereye hareket var? Dışarıdan içeriye doğru bir hareket var. O zaman çoktan aza doğru gerçekleşiyordu. Dışarısı çok, içerisi az olur. Doğru. Cevap Bursa oldu. 4 yanlış mı gerçekten bakalım. Dördüncü durumda damacananın eski haline gelmesinin sebebi açık hava basıncının fazla olmasıdır. Açık hava basıncı fazla olsaydı büzülmeye devam ederdi. Burada içeriye hava dolacak. Hava dolduğu için artık ikisi birbirine ne olacak? Eşitlenecek. Bu nedenle 4 yanlış. Cevap 1, 2, 3 yani Bursa seçeneği olur arkadaşlar. 11. sorumuz. K musluğu açılıp kap tamamen doldurulursa A noktasında oluşan sıvı basıncında meydana gelen değişimi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Düşey kesiti ve ölçüleri aşağıda şekilde verilen kap içerisinde A noktası belirlenmiştir. Kap sabit süratte akan K musluğu ile doldurulmaktadır. Açtık. Açtığımızda başlangıçta şu dolacak. O zaman başlangıçta artacak. Başlangıçta artmayan D seçeneğini eledim. Başlangıçta D'de bir artış olmadığı için. Sonra ne yapacak? 2S yani bu süreden daha fazla bir süre H yükselmeyecek. H aynı kalacak. Buradan da C'yi eledim. Burada bir sabit kalması gerekiyordu. Sonra daha geniş bir yüzey var. O zaman daha da basınç azalarak ilerleyecek. Burada basınç daha fazla artmış. Bunu böyle bir durum olması için daha küçük bir kısmı doldurması gerekiyordu. Bu nedenle yanlış, cevabımız Bursa seçeneği olur. Evet, sıvı açık hava basıncı test 2 kısmına geçtik. Birinci sorumuz. Buna göre sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Taban alanları verilen 1, 2 ve 3 numaralı kaplar H yüksekliğinde sıvılar ile doldurulmuştur. Sıvıların kabın tabanında oluşturdukları basınçlar arasındaki ilişki 2 büyüktür 1'den 1 de büyük 3 şeklinden. Hemen buna baktığımızda bu tarz soruları çözerken şunu yapmam gerekecek. Ben baktığımda H'lar, H'lar aynı. O zaman sıvı basıncı H ile doğru orantılıydı.
Ve yoğunlukla da doğru orantılıydı. Yani yoğunluk cinsle de doğru orantılıydı. Bununla da doğru orantılı. O zaman basınçlar arasındaki ilişki aslında yoğunluklar arasındaki ilişkiyi verir. Yoğunluk D ile gösteriliyordu. D2 büyük D1'den, o da büyük D3'ten olur. O zaman 2, 1, 3 olacak. 2, 1, 3 A seçeneğinde var. O yüzden cevap A. Burada S, 2S, 2S verilmiş. Bunların bir önemi yoktu sıvı basıncı ile ilgili kısımda. Sıvı basıncı dediği için cevabımız A seçeneği olur. Sıradaki sorumuz aşağıdakilerden hangisi bu deneydeki olaya benzer bir uygulama değildir diye sordu. Öğretmen su dolu bardağın üzerine kağıt ile kapatır ve hiç hava almayacak şekilde hızlıca ters çevirir. Bir süre boyunca kağıdın düşmediği ve suyun dökülmediği gözlenir. Şimdi burada ne var? Aşağı doğru normalde P sıvı basıncı var. Yukarıya doğru da bunu iteklemeye çalışan P0 yani açık hava basıncı var. Burada P0 büyük, P sıvı olduğu müddetçe sıvının aşağı doğru dökülmesi beklenmez. O zaman A'da yapışkan vantuz askıların zeminde yapışık kalması açık hava basıncı ile alakalı bir durum. Şırınganın hareketli sapını yukarı çekince sıvının şırıngada yükselmesi açık hava basıncı ile ilgili bir durum. Uçan balonun yukarıları çıktıkça hacminin büyümesi burada açık hava basıncının azalmasıyla, yani burada basınç azalmasıyla ilgili bir durum var. Bu nedenle Ceyhan olacak. Çay tabağına dökülen az miktardaki çayla bardağın tabaktan ayrılmaması yine açık hava basıncı ile ilgili bir durum var. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuz. Bize soruda diyor ki verilen şekillerle ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye sordu. Aşağıdaki şekilde verilen özdeş kaplar H yüksekliğine kadar suyla dolu. İkisinde de H yüksekliğine kadar suyla doluymuş. A'da diyor ki birinci kap su yerine yağ ile H yüksekliğine kadar doldurulursa A noktasındaki sıvı basıncı B noktasındakinden az olur. Yağın yoğunluğu az olduğu için basıncı az olacaktır. A doğru olur. Burada birinci kabı eğer yağ ile doldursaydık yoğunluğu da az olacağı için yükseklikleri aynıydı. Yoğunluğa bakacaktım. Doğru orantılı olduğu için A doğru. B'ye baktığımızda kaplara taşırmadan birer bardak yağ eklenirse A noktasındaki sıvı basıncı B noktasındaki fazla olur diyor. A noktasındaki sıvı basıncı B'den fazla olmaz. Burada B yukarıya doğru daraldığı için B'deki yükselme daha fazla olacak. Zaten burada dikkat edersek H, B yağının yüksekliği, yağ eklediğimizde oluşacak yükseklik büyük olacak. H, A yağ eklediğimizdeki yükseklik. Zaten su yükseklikleri aynı olduğu için yağ yüksekliğine bakmam yeterli olacak. A noktasındaki sıvı basıncının B noktasından daha az olması şu az olması beklenir olması gerekiyordu. Bu nedenle cevap Bursa olacak. C'de kaplardan eşit miktarda su alındığında A ve B noktalarındaki sıvı basınçları eşit olmaz. Burada A tabanı aşağı doğru daraldığı için daha fazla sıvı alınmış olur. Aşağı doğru azaldığı için. B'den bu kez aşağı doğru genişlediği için sıvı miktarı aynı H seviyesinde azalmayacağı için doğru olur. D'ye baktığımızda kaplar tamamen su ile doldurulduğunda A ve B noktalarındaki sıvı basınçları eşit olur. Kap yükseklikleri aynı olacağı için 2H yüksekliğine ulaşacağı için doğru olur. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Verilen grafikteki değişimi elde edebilmek için işlemlerinden hangileri yapılmış olabilir diye sordu. Görsel 1'de verilen kap tamamen bir sıvı ile doldurulmuştur. Bu sıvıda bazı değişiklikler yapıldıktan sonra kabın tabanında oluşan sıvı basıncında meydana gelen değişiklik grafik 1'de verilmiştir. Şimdi başlangıçtaki 4P'ymiş, azalmış 2P'ye düşmüş. O zaman 1, 2, 3, 4, 4H varken 4P idi. O zaman her bir H'da P kadar olacak. O zaman bir de diyor ki kaptaki su miktarının yarısı boşaltılmış. Yarısı boşaltıldığında o zaman seviye şu 2H'ın biraz yukarısında olur. Çünkü yukarıya doğru genişleyen bir kap, düzgün bir kap değil. Bu nedenle bir bizi şaşırtabilir. En fazla yanlış yapacak arkadaşım 1'i seçebilir. Unutma, kap düzgün bir kap değil. Yukarıda daha fazla sıvı var. Aşağıda daha az sıvı var. Ortası şöyle 2H ile 3H seviyesine tekabül eder. Bu nedenle yanlış. Kaptaki su seviyesi 2H'a düşürülmüştür. Doğru. 2 olacak seçeneklerde. Kaptaki suya tuz eklenip suyun yoğunluğu arttırılmış. Suyun yoğunluğu arttırılsaydı basınç artması beklenirdi. Ama burada basınç azalıyor. O yüzden 3 olmaz. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Beşinci sorumuz. Bu öğrenci yaptığı deneyde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabını aramaktadır diye bir soru yöneltti. Diyor ki balonun içerisine su doldurup üzerine delikler açan öğrenci balona bastığında tüm deliklerden suyun fışkırdığını gözlemliyor. Burada A'da diyor ki sıvılar basıncı her yönde eşit iletir mi? Evet, bunu gözlemlemiş için yapar. Ne yaptı? Basıncı her yönde. Bütün noktalardan fışkırıyorsa her yere basınç etki ediyor mu? Bunu gözlemlemeye çalıştı. Sıvıların ağırlığı basıncı nasıl etkiler? Bunu gözlemleyemez. Sıvının derinliği akış hızını nasıl? Bunu gözlemleyemez. Sıvıların basıncı sıvının yoğunluğuna bağlı mı? Zaten aynı sıvı var. Bunu gözlemleyemez. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Açık hava basıncı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sordu. Deniz seviyesinde açık hava basıncının değeri 76 santim yüksekliğindeki civanın yaptığı basınca eşittir. Doğru. B'de deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı Artar demiş, azalır olacaktı. Burada unutma. Zaten atmosferi geçtiğinde ne oluyor? Boşluk. Boşluk dediğin yerde ne yok? Hava yok. Hava yoksa o zaman basınç da yok. Yukarı doğru azaldığını buradan çıkartabilirsin. Cevap Bursa olacak. C'yi kontrol edelim. Torricelli'nin deniz seviyesinde 0 Celsius'te yaptığı deney açık hava basıncının varlığını kanıtlar. Doğru, kanıtlar. D'de açık hava basıncını ölçen alete barometre, bar basınç birimi zaten. Buradan Denizli'de doğru olur. Cevabımız Bursa olacak. Yedinci sorumuz, buna göre kaplardaki sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sordu. Aşağıdaki görselde yükseklikleri ve yüzey alanları verilen kaplar bulunmaktadır. K, L ve M sıvıları ile doldurulan bu kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının eşit olduğu bilinmekteymiş. Şimdi buraya baktığımızda doldurulmuş. O zaman burada H kadar doldurmuşum. Burada 3 H kadar doldurmuşum. Burada da 2H kadar doldurmuşum. Basıncın eşit olmasını istiyorsam o zaman K'daki yoğunluk yani DK'nın en büyük olması lazım. Sonra 2H yüksekliğinde olan M sıvısını eklemem lazım. O zaman DM olması lazım. Yoğunluğun en az olduğu da L olması lazım. Bu da nereden vardık? Bu sonuca. Burada L yani HL'nin yüksekliği en fazlaydı. Ney? Sonra HM idi. En az olan da HK idi. Basıncın eşit olmasını istiyorum. O zaman basıncın eşit olmasını istiyorsam ikisiyle de doğru orantılıydı. O zaman yüksekliği çok olanın yoğunluğunu az olmam gerekecek. O zaman K, M, L, K büyüktür M'den, M de büyük L'den, yani cevabımız C seçeneği olur. 8. sorumuz, buna göre öğrenci öğretmenin isteğini doğru yapmak için hangi şişeleri seçmelidir? Doğru yapması için. Öğretmen sıvı basıncı ile ilgili aşamaları ve görselleri aşağıda verilen deney düzeneklerini hazırlıyor. Deneyde özdeş 4 şişe alarak numaralandırıyor. Bunları numaralandırmış. Şişelere belirtilen noktalardan özdeş delikler açmış. Delik seviyelerini göstermiş. Delikleri oyun hamuru ile kapatmış. Şişeleri aşağıdaki görseldeki gibi K ve L sıvılarıyla dolduruyor. Bir öğrenciden sıvı basıncının derinliğe bağlı olduğunu göstermek için 2. O zaman neyi gözlemlemek istiyor? Derinlik. O zaman sadece neyi değiştirecek? Derinlik. Derinliğe bağlı olmasını istiyorsa ne yapması lazım? O zaman aynı sıvı seçmesi lazım. 1 ve 2 farklı sıvılar gitti. 1 ve 4 farklı sıvılar gitti. 2 ve 4 aynı sıvı farklı delik. Evet, olabilir. 3 ve 4 farklı sıvılar gitti. Cevabımız C seçeneği olur.
9. sorumuz etkinlik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sordu. Bir etkinlikte boş bir süt kutusunun ön yüzüne bir delik açılıp kutu su ile dolduruluyor. Kutunun kapağı açıkken suyun delikten dışarı aktığı, kutunun kapağı kapalı iken delikten dışarıya akmadığı gözlemleniyormuş. Şimdi ilk duruma baktığımızda şekil 1 dersem, şekil 1 için yorumlarsam bir iç ve bir de dış basıncımız var. Ve buna etki eden, bu kaba etki eden bir P0 var. O zaman iç basınç ne olacak? Bir sıvının basıncı olacak. Sonuçta bunun içerisinde bir sıvı olacak. Artı P0 açık hava basıncı olacak. Dışarıda sadece P0 var. İç basınç dış basınçtan büyük olduğu için basınç çoktan aza doğru gerçekleşeceği için o zaman ne yapar? Dışarıya doğru su akar. Şekil 2'ye baktığımızda, şekil 2'yi değerlendirdiğimizde bu kez ağzı kapalı. Kapalı olduğu için yine kabımızın bir iç bir de dış basıncı var. Bu kez iç basıncı ne olacak? Sıvı basıncı oluşturacak. Dış basıncı ne olacak? P0 yani açık hava basıncı oluşturacak. O zaman burada da ne olacak? P0'ın büyük olmasını bekleyeceğiz. Yani dış basınç iç basınçtan daha büyük olması beklenecek. A'da diyor ki şekil 2'de kutu içindeki gazlar akışı engeller. Kutu içindeki gazlar değil dış basınç engelliyor. Burada engelleyen dışarıdan bunu içeriye doğru itekleyen hava. O yüzden A öncülü yanlış. B'ye baktığımızda şekil 1'de suyun delikten akışında yalnızca sıvı basıncı etkilidir. Sıvı artı açık hava basıncı vardı. Bu nedenle yanlış. Şekil 1'de suyun delikten akışında yalnızca açık hava basıncı etkili. Hayır, sıvı basıncı da etkiliydi. Yanlış. D'de şekil 2'de kutunun içindeki ve dışındaki basınç dengelenmiş. Hareket yok. Hareket yoksa dengelenmiş kuvvetin etkisi altına girmiştir. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olur. 10. sorumuz buna göre yapılan deneyin değişkenleri için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sordu. Bir öğretmen özdeş huni, hortum ve U borusu kullanarak aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Deneyi yapmak için hunileri sıvı içinde aynı seviyeye getiriyor. Sıvı içerisinde aynı seviyeye getirdiğinde H1 ve H2 aşaması var. Burada birinci öncülde sabit tutulan değişkenlerden biri kaptaki sıvı miktarıdır. Sıvı miktarları aynıydı. O yüzden birinci öncülümüz doğru olacak. Bir doğru. İki de bağımsız değişken sıvı derinliği. Hayır. Bağımsız değişken birinde zeytinyağı kullanıyor, birinde su kullanıyordu. Sıvı derinliği değil, sıvı cinsi olacaktı. Burada bilerek isteyerek cinsini değiştiriyor. İki yanlış olacak.
Bağımlı değişken U borusunun sağ kolundaki civa seviyesinin değişimidir. Civa seviyesinin değişimi bize neyi verecekti? Basıncı verecekti. Evet, basınç bağımlı değişken olduğu için cevabımız C seçeneği olur. 11. sorumuz deney aşamalarına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Görselde bir deney anlatılmıştır. Bir de içi boş, ağzı açık teneke kutu alınıyor. Teneke kutu ispirto ocağı üzerindeki sistemde ısıtılıyor. Isıtma işlemi bitirilip kutunun kapağı kapatılıyor. Kutunun içe doğru büzüldüğü gözlemleniyor. İlk olarak biz kutu içeriye doğru büzülüyorsa o zaman hareket çoktan aza gerçekleşiyordu. O zaman dış basınç çok, iç basınç az. Pekala dış basıncı değiştirecek bir etki yaptık mı? Yok. O zaman burada ne yaptık? Biz iç basıncı azalttık. İç basıncı azalttığımız için dış basıncı değiştirmemiştik ama iç azaldığı için artık ne oldu? Dış ve iç arasında bir fark oluştu. Bu farktan dolayı da hareket gerçekleşti. Birinci aşamada kutu içindeki basınç açık hava basıncına eşit. Boş aldığı için açık hava basıncına eşit olur. O yüzden hareket yok. A doğru. B'ye bakalım. İkinci aşamada kutu ısıtılırken kutu içinde ısınan hava yukarı yükselir. Doğru. Isınan hava yukarıya doğru çıkıyordu. C'de üçüncü aşamada kapağın kapatılmasıyla basınç dengelenir. Burada kapağın kapatılmasıyla basınç dengelenmez. Cevap Ceyhan olacak. Çünkü dengelenseydi artık ne olacaktı? Hareket gerçekleşmeyecekti. Denge bozuluyor burada. 4'te dördüncü aşamada kutunun büzülme sebebi açık hava basıncının kutu içindeki basınçtan büyük olmasıdır. Doğru. Açık hava basıncı büyük olduğunu gösterir. 12. soru. Kabın tabanında oluşan sıvı basıncını azaltmak isteyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini yaparsa amacına ulaşmış olur. Ne istiyormuş? Sıvı basıncını azaltmak. Aşağıdaki şekilde 2R yarıçaplı silindir şeklindeki kap H yüksekliğine kadar su ile doluymuş. A'da diyor ki su ile aynı hacimde daha yoğun, daha yağın kullanırsa basınç artar, azaltmak istiyorduk, gider. Burada basıncı ne yapar? Arttırmış olur. B'de kabı 2H yüksekliğine kadar su 2H yüksekliğine çıkartıp basınç artar, biz azaltmak istiyorduk, gitti. C'de yarıçapı R olan bir silindir kullanmak. O zaman H seviyesini arttırır. H artar. H arttığı için de P sıvı basıncı artar. Bu nedenle C gitti. D'de diyor ki kabın içerisindeki suyun bir kısmını buharlaştırmak. Buharlaşırsa H seviyesi azalır. H azalacağı için de P sıvı basıncı azalır. Cevap D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, umarım bu kitapta çıkan sorular anlaşılmıştır. Umarım basınç konusu biraz daha kafanızda şekillenmeye başlamıştır. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi dersler, iyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoş kalın. Ben Melih Hoca.